Sonbahar, doğanın büyüleyici dönüşümünü gözler önüne seren bir mevsim. Ağaçlar, yazın yeşil tonlarını geride bırakıp, sarıdan kırmızıya kadar geniş bir renk paletiyle adeta bir sanat eseri gibi karşımıza çıkıyor. Peki bu renk değişimi ve yaprak dökümü aslında ne anlama geliyor? Yapraklardaki renk değişimi. Sonbaharda ağaçların yapraklarının renk değiştirmesi aslında oldukça ilginç bir biyolojik süreçtir. Yaprakların yeşil olmasını sağlayan klorofil, fotosentez sırasında bitkilerin güneş enerjisini kullanmasına yardımcı olur. Sonbahar yaklaştıkça günler kısalır ve hava soğumaya başlar. Bu da ağaçların daha az güneş ışığı almasına neden olur. Ağaçlar enerji tasarrufu yapmak için klorofil üretimini yavaşlatır. Bu da yaprakların yeşil renginin azalmasına neden olur. Bu sırada yaprakların içinde saklı olan karotenoid ve antosiyanin pigmentleri ortaya çıkar. Karotenoidler sarı ve turuncu tonları verirken antosiyaninler parlak kırmızı ve mor tonlarını yaratır. Bu pigmentler sonbaharın o büyüleyici renk cümbüşünü ortaya çıkarır. Yaprak dökümünün nedeni. Sonbaharda sadece renk değişimi yaşanmaz, aynı zamanda ağaçlar yapraklarını dökmeye başlar. Bu da onların kış aylarında hayatta kalabilmesi için bir tür savunma mekanizmasıdır. Yapraklar, su kaybının en büyük nedenlerinden biridir. Kışın su kaynakları azaldığında, ağaçların yapraklarını dökmesi, su kaybını azaltarak hayatta kalmalarını sağlar. Ağaçlar, kış aylarını bu şekilde minimum enerji harcayarak geçirir ve ilkbaharda tekrar canlanmak üzere dinlenmeye çekilir. Sonbaharda ağaçların bu dönüşümü sadece estetik bir şölen sunmaz, aynı zamanda doğanın dengesinin bir parçasıdır. Dökülen yapraklar, toprağa karışarak bitkiler için gerekli olan besin maddelerini sağlar. Ayrıca sonbaharda oluşan bu renk cümbüşü, birçok insanın doğayla yeniden bağ kurmasına da vesile olur. Pek çok kişi, bu eşsiz güzelliklerin tadını çıkarmak için sonbahar yürüyüşlerine çıkar, fotoğraflar çeker ve doğanın dinginliğine kendini bırakır. Sonbahar, ağaçların bir anlamda dinlenmeye hazırlandığı bir dönemdir. Bu süreçte ağaçlar, renkleriyle büyülerken, aynı zamanda doğanın döngüsüne ayak uydururlar. Bu renkli geçiş, sadece görsel bir şölen değil, aynı zamanda yaşamın döngüsünün en güzel örneklerinden biridir. Eğer siz de bu sonbaharda doğada bir gezintiye çıkarsanız, ağaçların bu harika dönüşümüne yakından tanık olabilirsiniz.